Evet başkanım, fotoğraf alalım.
Evet, şöyle teşekkür ederim, sağ olun. Zahmet etmişsiniz Sayın Başkanım. Belediye Başkanım, buradayız efendim.
Başkanım buradayız.
Şöyle.
Şöyle uzaktan alalım.
Evet. Sağ olun, sağ olun. Cumanız mübarek olsun.
Muhtarlarımız.
Mübarek olsun.
Kim?
Şoförlerden ya, ehliyeti.
Soma Spor'umuzun değerli başkanı.
Duayen, duayen başkanı.
Duayen başkanı. Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Maşallah, hoş geldiniz.
Maden muhtarımız, maden muhtarımız.
Hoş geldiniz. Ee, saat dokuz buçuk onda. Geçen altı ay içinde on altı bin kişi mi yirmi bin kişi İzmir'e göç etti. İstanbul'dan. Ve İstanbul, değil mi? Dün, dün haberdi yani. Dün önemli bir haberdi. İstanbul'dan İzmir'e doğru, Ege'ye doğru bir göç başladığını yazıyor gazeteler. Biraz iş imkanı olsun. İstanbul'da adam aldığı ücretin yarısını İzmir'de, Manisa'da, bu bölgede, bizim bu bölgede, Balıkesir'de çalışmaya razı. Çünkü orada iki misli de alsa zaten harcamaları iki katından fazla. Bir de üç misil çile çekiyor yani. Öyle değil mi? Zaten anahtar sadece Soma Spor'un elinde değil. Belediyeyle beraber taşıyorlar yani anahtar.
Biliyorum ama yani.
Şimdi so Soma Spor milletvekillerimizin himayesiyle yürüyor zaten.
Beraber taşınan bir anahtarın buraya verilmesi oraya...
Biz biliyorsunuz geçen sezonda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde
Onlar olmasa zaten şey yapamayız.
Estağfurullah.
milletvekillerimizi ziyaret ettik. Milletvekillerimiz önümüze düştüler, bizi Torku'ya götürdüler, Soma'da iş yapan diğer firmalara götürdüler. Oralardan bir takım maddi destekler aldık. Onlarla sezonu tamamladık. Onun için milletvekillerimizin hakkını yemeyelim. Onlar olmasaydı zaten buraya kadar da gelemezdik yani.
Arkadaş, biz ne belediyelerimizi ne de teşkilatlarımızı bu kulüplerin e, aktif olarak içinde istemiyoruz. Bunlar e, spor kulüp, özellikle profesyonel spor kulüpleri, işte Manisa Spor'u görüyorsunuz gibi, Akhisar gibi. Normal olarak Akhisar Spor belediye spor biliyorsunuz. Ama kendi yağıyla kavrulabilen bir hali var. Yani belediyemize yük olmuyor. Ee, Süper Lig'de yıllardır hakikaten yani amatör bir ruhla profesyonel bir e, spor yapılıyor.
Başarıyla mücadele ediyor.
Başarısı ortada ama bazı kulüpler hakikaten ciddi anlamda ekonomik bir yük. Şimdi Soma'da biz özellikle e, Soma'daki bu maden faciasından sonra Soma'da oluşan bir birlik beraberlik var. Bütün siyasi partiler, bugün burada AK Parti'nin teşkilatı var, spor kulüpleri var ama bugün M H P, C H P teşkilatları da herkes sahip çıktı Soma Spor'a.
Bunlar da için.
Onlar da yönetimde yer alıyor. Dolayısıyla biz hep beraber madem Soma'nın böyle bir e, problemini beraber çözeceğiz dedik ve bu prensibimize bir istisna getirdik. Sadece Soma Spor'a her türlü desteği vereceğiz.
Sağ olun.
Bakın yani biz aynı şeyi Manisa Spor da istedi.
Ama yapamadık. Niye? Çünkü yani biz öyle on milyonlarca lirayı toplayıp da yani biz milletvekilleri ya da parti teşkilatları ya da belediyeler böyle milyonlarca lirayı spor kulüplerine aktaramaz. Bu bütün milletin hizmet beklediği bir şey. Ama burada amatör bir ruh var. Bütün Soma sahip çıkmış. Aynı Akhisar'daki gibi. Bu sahiplenmenin getirdiği güzel havayı desteklemek adına belediyemiz yanında sonuna kadar. Bizler aynı şekilde bütün milletvekilleri demin dediğim gibi başka spor kulüplerinde olmayacak şekilde biz Soma Spor'a sonuna kadar sahip çıkacağız, çıkıyoruz. Soma'nın bu birlik beraberliğini gören, Soma'da yatırımı olan kurumlar sahip çıkıyor.
Sandalye var mı? Burada sandalye var mı? Al.
Başta E L İ, diğer e, ondan sonra maden şirketleri, enerji şirketleri hepsi açıkçası e, Soma Spor'a sahip çıktıklarını geçen dönem gösterdiler. İnşallah bu dönem aynı destek devam eder diye düşünüyoruz, edecek.
Başkanım yeni yönetim oluşturduk. Mevcut yönetim devam ediyor şu an.
Dolayısıyla yani e, kongrede yaptılar geçtiğimiz hafta. Dolayısıyla kongre sonucunda e, duayen başkan aynen devam ediyor.
Başkanımız devam.
Çok güzel. Yani Yusuf amcamız zaten Yusuf Bey işin başında olduktan sonra herkes sonuna kadar güveniyor.
Hayırlı olsun.
Şimdi
Bayramda insanlar bayram namazına sabaha kadar itfaiyenin su bayramda sularımız kesikti. Daha yukarı mahalle su alamıyor. Kanalizasyonlarımız yine her tarafa birden ovalar akıyor.
Sen partide görüşeceğiz.
biz de e,
E şimdi bir de çimento fabrikası geçen bir de gündeme getirdim. Çimento biz onlara ne vaatlerle verdik onlara.
İlçe başkanı değil mi? Ama sen niye orada Sen
Kamu sanayi arazisini açtık. Avdan'da yirmi kişi çalıştırmıyor.
Tamam, sen şimdi söz iste şey.
Çimentocular bilmiyorum sizden mi güç alıyor?
Sen benim hemşerisin değil mi?
Orada Avdan Belediyesi var mı yok mu? Avdan'da insan var mı hiç? Biz orada yan tozun toprağını Avdan istihdam sağlamadıktan sonra
Su ne kadar zamandır suyunuz yok?
su Durgut Alp'tan besleniyorduk. Şimdi yine kesildi sularımız.
Ne kadar zamandır suyunuz yok?
Bayramda su alamadık. Bayramdan beri alamıyoruz. Bayramdan yirmi gün önceden beri alamıyoruz.
Bayramdan beri. Büyükşehir'e müracaat ettiniz mi?
Büyükşehir'e gitmek, her şeye gittik. Bir sürü Turgut Alp'tan besleniyorduk.
Ne diyorlar? Ne diyorlar?
Turgut Alp'ın suyu kesildi, bizim sular kesiliyor.
Hayır.
Yine bu etüt yaptılar. Kuyular açılacak. Açılacak. Kanalizasyona iki seneden beri, üç seneden beri kanalizasyon için uğraşıyor. İller Bankası geliyor. Proje oldu. Bilmem bir yerlere çıkacak. Tekrar bir daha, tekrar bir daha bizim bütün kanalizasyonlar ovalar.
biz iletelim tekrar da.
Avdan şimdi ufak bir köyde yirmi senelik belediye.
Yani Büyükşehir'e ancak biz işte milletvekili olarak söylüyoruz.
Vali Bey'e de bildirdik, her yere bildirdik bunları.
Devamlı mı Devamlı mı kesik?
Söylüyoruz.
Devamlı mı kesik?
Su, ya bir Avdan'a bir gitseler böyle bir sorsalar halka.
Geçen gün ben Avdan'a gittim, oradan şaldır şaldır su akıyor o şeyde.
İbrahim abi gerçekten böyle bir boş zamanınızda hele bir yukarı Avdan'a, ben muhtar kanı yukarı Avdan'a gidemiyorum.
Caminin kenarında.
Üst mahalleler su alamıyor.
İşte ben yukarı Avdan'da akıyordu su.
Şimdi Turgut Alp'te Arife günü ve bayram içinde büyük su sıkıntısı yaşandı Turgut Alp Mahallesi'nde.
Soma içme suyu şebekesinin acil yatırıma ihtiyacı var. Artık dama demiş.
Evet.
E, artık bu sıkıntı ya personelden kaynaklanıyor ya e, tesisler ihtiyaca cevap vermiyor. Nüfus artışı biraz daha hızlı mesela. Turgut Alp özellikle Soma merkezinden daha hızlı büyüyen bir yer bizim için. E, yarın orada e, altı yüz konut daha devreye girecek. E, onların da bu su ihtiyacı.
Su yok.
Çimleri sulayacak su yok. E, şirket düzenleme yaptı. Çevre düzenlemesi yaptı. Çimler kurumuş sulanamadığından. Yani orada görevli de var. Güvenlikçiler var, bekçiler var, bakanlar var. Su yetmediği için sulayamamışlar.
Yani şebeke şebeke suyuyla suyacak değil herhalde yani. Ayrıca şey yok mu yani? Bir kuyu falan,
Kuyu yokmuş efendim orada. Şimdi biraz orası sırt ya.
yani yeraltı suyu olması.
Şimdi bizim en azından başkanım Çerkez Hamidiye Mahallesi sulak bir yer. Onlardan kuyular açsalar belki onluk su, beşlik su çıkacak. O kadar zengin Çerkez Hamidiye Mahallesi o kadar zengin su yatağı olarak.
İşte yatırım gerekiyor. O zaman yatırım gerekiyor. Yani bunu acilen planlayıp hemen e, harekete geçmek lazım. Yoksa bu susuzluk sorunu artarak büyüyecek, öyle görünüyor Soma'da.
Çok çok mağduruz böyle.
Biz onu iletelim. Ee, yani yapacağımız bu.
Hatta başkanım da biliyor. Vali Bey'in toplantılarına Büyükşehir.
Büyükşehir'e sö- Büyükşehir'e söyleyeceğiz. Vali Bey'e söyleriz, Büyükşehir'e söyleriz, tekrar sıkıştırırız biraz.
Vali Bey'in bizzat haberi, haberi var, toplantılarda dilekçeler yazdık, bildirdik.
Tamam.
Bir türlü şey yapamıyoruz. Vekilim.
İnşallah biz de iletelim. Oldu.